Kahramanmaraş'taki saat 9-9'u çeyrek geçe ilk gördüğüm tablo, Allah böyle bir felaketi kimseye yaşatmasın. Trabzon Caddesi'ydi ve insanlar yardım istiyordu. O esnada depremin büyüklüğünün ne olduğunu hepimiz gördük. Bağışlayın, bu üzüntümüzden kaynaklanıyor. Yani Allah'tan geldi, buna inanıyoruz. Bizden sonraki nesiller bir daha bu tabloyla karşılaşmayacak şehirlerle buluşacaklar. Biz bu sözü her yerde verdik, her yerde gerçekleştirdik Allah'ın izniyle. Yine aynısı gerçekleşecektir.
Asrın felaketinde TOKİ konutları hiç hasar almadı. Depremin etkilediği 10 ilde şehirde toplam 133.759 konutu bulunuyor. Hiçbirinde çatlak dahi olmadı.
TOKİ binalarda uyguladığı radye temel, tünel kalıp taşıyıcı sistem, yüksek beton dayanımı gibi depreme karşı çözümlerle hasarı en aza indiriyor.
Bir ülkede İçişleri Bakanı, Cumhurbaşkanı gibi önemli makamlarda bulunmak kadar zor bir şey yok. Düşünsenize, bütün milletin canının ve güvenliğinin hesabını siz veriyorsunuz. Daha doğrusu vermek zorundasınız. Kendinizi normal bir insandan binlerce kat daha fazla sorumlu hissediyorsunuz. Ve çözülmesi ne kadar zor olursa olsun o sorunu çözmek zorundasınız. Gerçekten taşınması çok zor bir yük. Bu iş parayla yapılacak bir iş değil. İnsanın önüne katrilyonları koysalar böyle bir sorumluluk alması zordur. Her şeyden önce hayatından vazgeçmen gerekir. Sayın Süleyman Soylu bunları anlatırken bizim bile içimiz bir tuhaf oldu. 6 Şubat sabaha karşı çok hızlı bir şekilde olay bölgesine inmeye kalktık. Havaalanı parçalanmıştı. En yakın havaalanını bulduk. Oraya indik. Olay mahalline gitmeye kalktık. Ortada yol kalmamıştı. Fay hattı yerden yolu paramparça etmiş. Sağlam kalan yerlerde tamamen karla kapanmış ve hali hazırda fırtına ile birlikte yağmaya devam ediyordu. Adeta göz gözü görmüyordu. Yani bir olumsuzluk düşünün ki nereye elinize atsanız tabiat sizin ilerlemenizi engelliyor. Ve siz İçişleri Bakanısınız. Bölgeye acilen ulaşıp herkesi organize etmeniz lazım. Arkadan gelecek ekipleri de oraya ulaştırmanız lazım. Ama ortada yol yok. Açık olan yollar da kardan, tipiden, fırtınadan tamamen kapalı. Kilometrelerce yolda ulaşım imkansız halde. Bu çaresizliği Allah hiçbir İçişleri Bakanı'na, Cumhurbaşkanı'na yaşatmasın. Daha doğrusu Yüce Allah hiç kimseye böyle bir çaresizliği yaşatmasın diyoruz. O zorluğa rağmen bölgeye vardık. Bu sefer yardım çığlıkları geliyor.
Yine çaresizsiniz, perişan olup yıkılıyorsunuz. Şimdi anlatabildik mi? Sayın Soylu neden ekran karşısında kendini tutamayıp ağladı? Biz sivil insanlar bile oturduğumuz yerde o görüntüleri izlerken perişan olduk. Hani bazıları insanlarımızı bölmeye çalışıyor ya, masa başında oturup sıcacık ofislerde bırakın devleti biz varız burada diyor ya, ama onu biz yapmıyoruz. İçişleri Bakanı, Cumhurbaşkanı, bakanlar da onu yapmıyor. Böyle bir şeyin siyaseti olabilir mi? O enkazın altında kimin CHP'li, kimin AK Partili veya hangi partiden olduğuna mı insan bakar? Ya da soyuna menşeine mi bakılır? O insanların hepsi bizim insanımızdır. Ve gerçekten canımızı yakan bu olayın stresini bizler hala üstümüzden atmış değiliz. Eminiz ki sizler de aynı şekilde bizim gibi düşünüyorsunuz. Değerli arkadaşlar, hepinizin şunu söylediğinizi duyar gibiyiz. Biz artık bu yıkıntı görüntülerini izlemek istemiyoruz. Yıl olmuş 2023, teknoloji ise teknoloji, malzeme ise malzeme, mühendislik ise mühendislik. Her şeyin en üstününü dünyada herkes kullanabiliyorsa biz niye kullanmıyoruz? Şimdi yine şunu dediğinizi duyar gibiyiz. Bizde hırsız müteahhit çok. Bizde adam kayırarak veyahut para vererek birçok işin yasa dışı halledildiğini söylediğinizi duyar gibiyiz. Doğal olarak ortaya çıkacak bir binanın da yerle bir olması muhtemeldir. Olan kim oluyor? Ömür boyu para biriktirip kendine bir tanecik ev almaya çalışan insanımız oluyor. Kaymağını da iki tane zengin yiyor. Biz bunun adına kıyım diyoruz. Ve bu kıyımın bedelini birileri ödemek zorunda. Eğer bu işi iktidar bitirmezse onun başına kalacak. Ama iktidar bu konuda bir yerde sınavı geçti. Müjdesiyle birlikte onu da birazdan anlatacağız. Çünkü böyle bir yıkımı Türkiye bir daha kaldıramaz. Emin olun ki kaldıramaz. Şu anda kaç milyar dolar zarara girdiğimizi tam olarak hesaplayabilen yok. Birkaç araştırma kuruluşunun hesapladığına göre 20 ila 30 milyar dolar arasında bir zarar bedelinin olduğu belirtiliyor. Kaybettiğimiz canlarımız ise herhangi bir para birimiyle ölçülemez zaten. Yani bir taraftan zarar yemedik. Hem maddi zarar hem manevi zarar. Hem de ekran başında bile kahrolan, üzülen, yıpranan milyonlarca insanımız. Peki biz bu tabloyu niye yaşıyoruz? Ve bu olay artık bitecek mi? Biz de bu konuyu birkaç kişiyle görüştük. Devletin önlemi var mı dedik. Ne olacak bundan sonra? Önümüzde bir İstanbul depremi bekliyor. Şu an için büyük bir çalışmanın yürütüldüğünü ve yepyeni bir yapısal reform denecek kadar önemli gelişmelerin olacağını yakında duyacaksınız. Zaten ipucunu Sayın Soylu da o duygulu halinde bile verdi. Biz söz veriyoruz, gelecek nesiller bir daha böyle bir tablo yaşamayacak dedi. Bu cümle altı boş bir cümle değildir. Sebebine gelince, başta Naci Görür olmak üzere birçok deprem uzmanı bu hükümetin yönetmelik konusunda sıkı adımlar attığını belirtti. Yönetmelik gayet sıkı. Yani yönetmeliği uygulayıp bina yaptığınızda gözümüzün önünde olan TOKİ binaları gibi ayakta duruyor olacaktı. Ancak arkasından dolanarak, para yedirerek, malzemeden kısarak, belediyeleri kandırarak, kısacası yönetmeliğin arkasından dolanarak hırsızlık yapanların sonu gelecek. Zaten bu yönetmeliklerle yapılmış olsaydı Dediğimiz gibi TOKİ binaları herkesin gözünün önünde. Hepsi dimdik ayakta olacaktı. Burada yıkılan binaların neredeyse tamamı 2000 öncesi yapılan binalar. İçlerinde bir yıllık olanlar da elbet var. Onlar az evvel saydığımız yöntemlerle dikilen binalardır. Şimdi şurada bunu sormak gerekir. O zaman bundan sonra Türkiye çapında bütün binalar zorunlu olarak denetlenecek. Karot alınacak veya zemini incelenecek. Sırasıyla bunlar yapılacak. Yıkılması gerekenler de gözünün yaşına bakmadan, daha çökmeden yıkılacak. Çünkü bulunduğumuz coğrafyada depremden kaçış diye bir şey söz konusu dahi değil. Biz artık bunu anladık ve şunu gördük ki TOKİ bu konuda sınavı geçti. Deprem bölgesindeki binaların görüntülerini şu an görüyorsunuz. Devletimiz gibi dimdik ayakta. Sıvalarında çatlak dahi yok. Sebebini de araştırdık. Birkaç uzmanla görüştük. Son derece basit. Öncelikle radye temel ya da gerçek adıyla radye jeneral temel. Yani ekranda görüldüğü üzere demirlerin son derece yoğun olduğu blokajlı bir betonda diyebiliriz. Aynı zamanda katlar çıkılmaya başlandığı anda binanın birçok yerinde örgü duvar yerine perde betonla üst katlara doğru inşaat yükseliyor. Ve böylece sadece taşıyıcı kolonların da haricinde perde betonlar da yeni bir taşıyıcı kolon görevi görüyor. Aynı zamanda tünel kalıp sistemi kullanılarak betonlar atılıyor ve katlar yükseliyor. Bu sistemde yapılmış bir bina 9 şiddetindeki bir depreme bile dayanıklı. Kesinlikle zarar görmüyor. Hatta dikkat ederseniz şu an gördüğünüz bölge kodlu bir bölge. O kadar büyük bir sallantıda zemin kayması riski olmasına rağmen binalar bir milim dahi yerinden oynamamış. Ki hepsi de 10-15 katın üstündeki binalar. Bunun sebebi ise zemin etüdünün devletimiz tarafından çok iyi yapılması. Yapı yapmaya uygunsa oraya binanın dikilmesinden kaynaklanıyor. Ama dediğimiz gibi bozuk zeminde bile onlarca alternatif mevcut bina yapabilmeniz için. Yeter ki devlet bu işe artık el atsın. Şimdi hepiniz aynı şeyi düşünüyorsunuz. Madem TOKİ bu sınavı geçti, artık müteahhitlik bitsin. Devlet bu işe el atsın ve millet devletinden satın alsın. Doğal olarak daha ucuza, daha güvenli konutlar yapılmış olsun. Bu konu hakkında da bilgi aldığımızı size söyleyip o müjdeyi verebiliriz. TOKİ artık çok büyük hazırlıklar içerisinde. Özellikle şehir bölgelerinde ciddi anlamda inşaatlar yapılıp milletimize sunacağını ilerleyen günlerde hızlı bir şekilde göreceğiz. Neticede devletin yapamayacağı hiçbir şey yoktur. Emir verildiği anda usulüne uygun, şık, alımlı, hatta lüks versiyonlarıyla beraber her tür güvenli konutu inşa edebilecek güce sahibiz. Önümüzdeki günlerde bu konuda çok büyük müjdeleri duyacağımızı şimdiden belirtebiliriz. Yüce Allah milletimize, devletimize güç kuvvet versin. Yepyeni bir yapı reformu hayata geçsin. Artık korkarak uyumak istemiyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Bizden sonraki nesiller bir daha bu tabloyla karşılaşmayacak şehirlerle buluşacaklar.
Biz bu sözü her yerde verdik. Her yerde gerçekleştirdik Allah'ın izniyle. Yine aynısı gerçekleşecektir.